Microsoft Excel eğitimlerine hoş geldiniz. Excel'de ileri düzey Excel eğitimlerimizin uygulama sınavının 6. sorusunu beraberce çözelim. 6. sorumuzda uzun bir listemiz var. Elimizde kontrol aşağı okla baktığınız zaman 1135 satırdan oluşan bir liste var. Birinci soru, sayfamızı yatay olarak ayarlayın. Yani sayfanın yönünü yatay olarak çevirin ve başlıkların her sayfada çıkmasını sağlayın. Bu arkadaşlar başlıkları sabitleme değil. Bunu yazdırdığınız zaman, kağıda döktüğünüz zaman şuradaki başlıkların her sayfada çıkmasını sağlamak. Öncelikle sayfayı yatay olarak ayarlayabilmek için sayfa düzeni sekmesine geçiyoruz. Sayfa düzeni sekmesinde yönlendirme kısmına geldiğinizde burada dikey ve yatay seçeneklerinden yatayı seçiyoruz. Birinci kısmı yaptık. Başlıkların her sayfada çıkmasını sağlayın ifadesi ise buradan örneğin Ctrl P ile baskın izlemeye geldiğiniz zaman bakın sayfa yataya döndü. Başlığımız burada var. Fareyi hareket ettirdiğiniz zaman diğer sayfalarda başlıkların gözükmediğini görüyorsunuz. Yapılması gereken şu başlığın her sayfada çıkmasını sağlamak. Bunun için sayfa düzeni sekmesinde başlıkları yazdır ifadesini kullanacağız. Burada da üstte yinelenecek satırlar ifadesine geliyoruz. Buradaki 5. satırı seçiyorum. Bu satırı komple seçtikten sonra tamamı bastığınızda tekrar Ctrl P'ye basarsanız artık her sayfada başlığın yazdırıldığını görürsünüz. Oldukça güzel bir özelliktir bu. Uzun listelerle çalışırken çok işe yarar. Sorumuzun ikinci kısmına geldiğinizde ise çalışma sayfanızın kenar boşluklarını dar olarak ayarlayınız. Bu da basit. Kenar boşluklar ifadesine gelip buradan alttaki dar ifadesini seçtiğinizde artık çalışma sayfanızın kenar boşlukları dar olarak ayarlanmış olur. Bu sayede de daha az kağıt bir israfı sağlayabilirsiniz.